Hepinize selam arkadaşlar. Bugün UMP ile 5 kill alma challenge yapacağız. O zaman hadi başlayalım. Midstein'e atladım. Moda atlamadım bilerek ölmemek için. Ama şu anda yanımda çok fazla adam var. Hemen bir tane silah almalıyım. Diğer silahlarla aldım. Killer sayılmaz. Çünkü şu anlık kendimi korumak için alıyorum diyecektim ve UMP'yi bulduk. Evet arkadaşlar. İlk killimize doğru yola çıkıyoruz. Adam şurada bir kişiyi vurdu. Onun lootuna gideceğini düşünüyorum. O yüzden biraz pusacağız. Hadi git artık. Bombam var mı? Var. Olamaz. Hayır, olamaz ya.